Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü el hadi vel işrune 21. Cüz. Burada da ifade edildiği gibi yeni bir cüze başladık. Ve la tucadilu, mücadele etmeyin. Ehlel kitabı, kitap ehliyle, ehli kitapla, illa billeti hiye, ancak o şekil ile ki ahsenu, en güzel şekilde. İllellezine zalemu, zulmedenler hariç, minhum içlerinden. İçlerinden haksızlığa sapanlar dışında ehli kitapla mücadelenizi sadece en güzel yolla sürdürün. Ve gulü, ve deyin ki amenna, iman ettik, billezi unzile, indirilene ve ileyna, bize indirilene ve unzile, ve indirilene, ileyküm, size indirilene ve ilahukum, ilahımız ve ilahukum, ve ilahınız vahidün, birdir, aynıdır. Ve nahnu, biz, lehu, ona, müslimun, teslim olanlarız. Ve deyin ki onlara bize indirilene de size indirilene de inandık. Bizim Tanrımız da, bizim ilahımız da, sizin ilahınız da birdir. Biz ona teslim olmuşuz. Evet, Müslüman teslim olmuş. Biz Allah'a teslim olmuşuz, ona teslim olanlarız. Ve kezalike, işte böyle enzelna, indirdik, ileyke, sana, el kitabe, kitabı. Fellezine ateynahum, kendilerine verdiğimiz kimseler, el kitabe, kitabı verdiğimiz kimseler, yu'minune, inanıyorlar, bihi, ona, Kur'an'a. Ve min haulâi, onlardan men yu'minu, inanan vardır, bihi, ona. Ve ma yechadu, inkar etmez, bi ayatina, ayetlerimizi, illel kafirun, kafirlerden başkası. İşte biz kitabı sana böyle indiriyoruz. Kendilerine kitap verdiklerimiz ona iman ederler. Şunlardan da ona inananlar var. Ayetlerimizi kafirlerden başkası inkar etmez. Tefsir kısmında yine değineceğiz, bakacağız. Ve ma kunte, sen değildin, yani ve ma kunte tetlu, sen okumuyordun. Min gablihi, daha önce, bundan önce, min kitabin, herhangi bir kitap okumuyordun. Ve la tehuttuhu, ve onu yazmıyordun. Biyeminike, elinle. İzen, öyle olsaydı şayet, lertâbe, elbette şüphelenirdi, el mubdilûne, batıla uyanlar. Sen bundan önce ne bir kitap okuyabiliyor ne de onu kendi elinle yazabiliyordun. Öyle olsaydı gerçeği çürütmeye çalışanlar kuşkuya düşerlerdi.
Bel, hayır, bilakis, huve o, Kur'an, ayatün, ayetlerdir, beyinatün, apaçık ayetlerdir. Fi sudurillezine utu, verilenlerin kalplerinde, el ilme, ilim verilenlerin kalplerinde, sadırlarında. Ve ma yechadu, inkar etmez, bi ayatina, ayetlerimizi, illa zalimun, zalimlerden başkası. Hayır, o Kur'an, bilgiye mazhar kılınmış olanların sıkıntıya düşmeden anlayabilecekleri apaçık ayetlerdir. Ayetlerimizi zalimlerden başkası inkar etmez. Ve galu, dediler ki, levla unzile, indirilmeli değil miydi? Aleyhi, ona. Ayatün, ayetler, mucizeler, mir rabbihi, Rabbinden. Evet, onlar hala Rabbinden ona bazı mucizeler indirilmeli değil miydi diyorlar. Kul de ki innemel ayatu, ayetler, mucizeler ancak indallahi, Allah katındandır. Allah'ın katındandır. Ve innema ene, ben sadece nezirun, bir uyarıcıyım. Mübinun, apaçık bir uyarıcıyım. Evet, de ki mucizeler yalnız Allah'ın katındadır. Ben sadece bir uyarıcıyım. Açık bir uyarıcıyım. Evelem yekfihim. Onlara yetmedi mi? Enna, biz, enzelna, indirdik, aleyke, sana, el kitabe, kitabı. Ki yutla, o kitap okunuyor, aleyhim, kendilerine, onlara. İnne fî zâlike, şüphesiz bunda vardır, le rahmeten, elbette bir rahmet vardır. Ve zikra, ve bir hatırlatma vardır. Li kavmin, bir topluluk için. Yu'minûne, inanan bir topluluk için. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Elbette inanan bir topluluk için onda rahmet ve ibret vardır. Fi zalike harfi cerle mecrur başta cümlenin başına geldiği zaman vardır anlamı veriyoruz. Öne geçmiş haber olduğu için. Kul de ki kefa, yeterlidir, billahi Allah, beyni benimle ve beyneküm sizin aranızda, şehiden şahit olarak. Ya'lemü, o Allah bilir, biliyor, ma fis semavati, göklerdekini, vel arzi ve yerdekini, ve lezine amenu, iman edenler, bil batili, batıla iman edenler ve keferu ve inkar edenler, kafir olanlar, billahi Allah'a karşı nankörlük eden, inkar edenler Allah'ı, ulaike işte onlar, hüm onlar, el hasirun, hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Zamir, zamiri fasıl ve tekit ifade etti. Yani onlar, işte onlar hüsrana uğrayanların, ziyana, zarara uğrayanların ta kendileridir şeklinde pekiştirmeli bir anlamı hümden almış olduk.
De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. O göklerde ve yerde ne varsa bilir. Batıla inanan ve Allah'ı inkar edenlere gelince işte hüsrana uğrayacak olanlar onlardır. Sadakallahu aleyhi. Toplu mealimiz. İçlerinden zulmedenler hariç ehli kitapla ancak en güzel olan usulle mücadele edin ve deyin ki bize indirilene de size indirilene de inandık. Bizim ilahımız da sizin ilahınız da birdir, aynıdır ve biz ancak ona teslim olanlarız. Resulüm, işte böylece sana önceki kitapların asıllarını tasdik eden ve doğrularını içine alan bu kitabı indirdik. Onun için kendilerine kitap verdiklerimizden bir kısmı ona inanırlar. Şu haula, yani şu, yani Araplardan ve diğerlerinden de ona inanacak nice kimseler vardır. Ayetlerimizi kafirlerden başkası inkar etmez. Resulüm, sen bundan önce herhangi bir kitap okumuyordun. Onu elinle de yazmıyordun. Şayet böyle olmasaydı o zaman bu Kur'an'ı başka yerden okudun veya yazdın diye batıla uyanlar, heva ve hevesine göre düşünen ve yaşayanlar elbet şüphelenirlerdi. Hayır, o Kur'an kendilerine ilim verilenlerin sinelerinde parlayan apaçık ayetlerdir. Ayetlerimizi de zalimlerden başkası inkar etmez. Bir önceki ayette Allah'ın ayetlerini inkar edenlere kafirler denmiştir. Bu ayette onların bir de kendilerine zulmetmelerinden dolayı kafir olmakla kalmayıp aynı zamanda zalim de oldukları bildirilmektedir. Zalim olunca da hem kendilerine hem de başkalarına zulmettiklerine işaret vardır. Ona Rabbinden bir takım ayetler, mucizeler indirilmeli değil miydi dediler. Onlara ayetler yani mucizeler ancak Allah'ın katındadır. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım de. Resulüm, kendilerine okunan bu kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor mu? Hiç şüphesiz bunda inanan bir toplum için elbette büyük bir rahmet ve kulluğunu yerine getirmede bir öğüt, bir hatırlatma, zikir vardır. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. O göklerde ve yerde olan şeyleri bilir. Gerçek ortadayken batıla inanıp Allah'a karşı kafir olanlarsa ziyana uğrayanların ta kendileridir.
Ayet-i kerimede batıla inanıp Allah'a karşı kafir olanlar vellezîne âmenû bil batıli ve keferû billahi. Batıla inanıp Allah'a karşı kafir olanlar ifadesi büyük bir uyarıdır. Allah'ı bırakıp tağutlara, putlara ve bunlara ait olan şeylere inanmak ve onlara bağlanmak, böylece batıla inanıp vahiy kabul etmemek küfürdür, kafirliktir. Kısa tefsirimiz. Ve la tucadilu. Ehli kitabı İslam'a ancak güzel bir üslupla çağırın ve din hususunda onlarla güzel bir şekilde tartışın. Tücadilu, mücadele kelimesinden geliyor. Mesela onları Allah'a ayetlerini okuyarak çağırın ve onun delil ve mucizelerine dikkatlerini çekin. İllellezîne zalemu. Ancak zalimleri, size karşı savaşanları ve düşmanlık hususunda gayret gösterenleri hariç. Onlarla sert ve şiddetli bir şekilde mücadele edin. Fahrettin Razi şöyle diyor. Müşrik çirkin bir iş yapınca ona layık olan sert bir şekilde mücadele etmek, şüphelerini çürütmek ve tuttuğu yolu kınamakta aşırı gitmektir. Ehl-i kitaba gelince onlar kitaplara ve peygamberlere inanıyorlar ancak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmıyorlar. Onların güzel davranmalarına karşılık kendilerine en güzel yolla mücadele edilir. Ancak onlardan Allah'ın oğlu olduğunu kabul etmek ve üçün üçüncüsü olduğunu söylemek suretiyle zulmedenler hariçtir. Yani bunlar hariç. Onlara karşı söylediklerini ayıplamak, cahilliklerini açıklamak suretiyle en sert bir şekilde mücadele edilir. Ve gulu. Onlara deyin ki biz bize indirilen Kur'an'a, Tevrat'a ve size indirilmiş olan İncil'e inandık. Ebu Hureyre şöyle der: Ehli kitap Tevrat'ı İbranice okur, Müslümanlara Arapça olarak açıklarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ehli kitabı ne tasdik edin ne de yalanlayın. Bize ve size indirilene inandık deyin. Ve ilahuna ve ilahukum. Bizim Rabbimiz de sizin Rabbiniz de birdir. İlahlıkta onun ortağı yoktur. Biz sadece ona itaat eder, hükmüne ve emrine boyun eğeriz. Ve kezalike. Ey Muhammed, senden öncekilere kitap indirdiğimiz gibi sana da indirdik. Fellezîne âteynâhum. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler Kur'an'a inanırlar. Bunlar Abdullah bin Selam radıyallahu anh ve benzeri Yahudi ve Hristiyanlardan Müslüman olanlardır. Ve min haulâi. Mekke halkından da Kur'an'a inananlar vardır. Ve mâ yechadu. Ayetlerimiz apaçık ortaya çıktı ve onlara deliller getirildiği halde bunları sadece inkara aşırı derecede dalanlar ve inadında devam edenler yalanlar.
Evet. Ve ma kunte. Ey Muhammed, bu Kur'an inmeden önce sen okuma yazma bilmiyordun. Çünkü sen bir ümmisin. İbn Abbas der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmi idi. Hiçbir şey okuyamaz ve yazamazdı. İzen, eğer sen okur veya yazar olsaydın o takdirde bu kafirler Kur'an hakkında mutlaka şüpheye düşer ve belki de onu öncekilerin kitaplarından aldı da Allah'a nispet etti derlerdi. Bu ayet Kur'an'ın Allah katından olduğuna bir delildir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmi olduğu halde onlara geçmiş milletlerin haberlerini ve gayb işlerini kapsayan bir mucize kitabı getirmiştir. Bu onun doğruluğunun en büyük delilidir. İbn Kesir şöyle diyor, yani ey Muhammed, sen bu Kur'an'ı getirmeden önce kavminin içinde bir ömür boyu kaldın. Bu süre içinde kitap okuyamıyor ve yazı yazamıyordun. Hatta kavminden herkes senin okuma yazma bilmeyen bir ümmi olduğunu biliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölünceye kadar da bu şekilde kalmıştır. O yazmayı bilmezdi. Eliyle ne bir satır ne de bir harf yazmıştır. Onun vahiy katipleri vardı, demiş İbni Kesir müfessirlerimizden. Bel huve. Ayetin başındaki bel idrap ifade ediyor. Yani durum o zalimlerin ve batıla dalanların sandığı gibi değildir. Aksine o Kur'an apaçık mucize, Allah katından olduğunu açıkça gösteren ve alimlerin kalplerinde korunmuş olan ayetlerdir. Tefsirciler şöyle der: Allah'ın Kur'an'ı değiştirilme ve bozulmaktan iki yolla korumuş olması Kur'an'ın özelliklerindendir. Bunlardan birincisi satırlarda, ikincisi sadırlarda, gönüllerde korunmaktır. Diğer kitaplar böyle değildir. Onlar sahiplerinin elinde yazılı olarak vardır ama ezberlenmemiştir. Dolayısıyla tahrif edilmişlerdir. Bu ümmetin vasfı hakkında İncil'leri yani kitapları kalplerindedir sözü söylene gelmiştir. Hasan-ı Basri şöyle diyor: bu ümmete ezberleme özelliği verildi. Öncekiler kitaplarını ancak bakarak okurlardı. Kitabı kapattıklarında peygamberlerden başka hiç kimse ezberden okuyamazdı. Ve ma yechadu. Ayetleri inkar, yani ayetleri ancak inkar ve inatta aşırı gidenler, yalanlar.
Ve galu, Mekke kafirleri dediler ki, Muhammed'e Rabbinden Salih'in devesi, Musa'nın asası ve İsa'nın sofrası gibi doğru olduğunu gösterecek harikulade şeyler indirilseydi ya. Kul innemel ayatu. Ey Muhammed, onlara de ki bu harikulade şeyleri ve mucizeleri indirmek benim değil, Allah'ın elindedir. Dilerse onları gönderir, dilerse göndermez. Buna kimsenin müdahale yetkisi yoktur. Ve innema ene. Ben sadece sizi Allah'ın azabından korkutan bir kimseyim. Mucize getirmek benim elimde değildir. Evelem yekfihim. Bu bir sorudur ve bu soru kınama ifade eder. Yani müşriklere mucize olarak onların kulaklarını sürekli bir şekilde dövmekte olan bu mucize kitap yetmedi mi? Kur'an senin peygamberliğinin doğruluğunu gösteren en açık ve büyük mucize olduğu halde nasıl başka bir mucize istiyorlar? İbn Kesir de şöyle diyor. Yüce Allah onların çok cahil ve akılsız olduklarını açıkladı. Çünkü onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğunu gösteren mucizeler istediler. Halbuki o onlara ne önünden ne de ardından batılın gelemeyeceği o eşsiz kitabı getirmiştir. O kitap bütün mucizelerden üstündür. Zira fasih ve beli edebiyatçılar onun benzerini, hatta bir surenin benzerini dahi getirmekten aciz kalmışlardır. Sen okuma yazma bilmeyen ümmi bir kimse olduğun halde sana bu büyük kitabı indirmemiz ve önceki kitaplarda olanları kendilerine haber vermen onlara yetmedi mi? Bunun içindir ki Yüce Allah daha sonra şöyle buyuruyor. İnne fî zâlike. Şüphesiz bu Kur'an'ın indirilişinde kullar için büyük bir nimet, maksatları zorluk çıkarmak değil de iman etmek olan bir kavim için etkili bir öğüt vardır. Zira Kur'an onları sapıklıktan kurtaracaktır. Kul kefe, ey Muhammed, onlara de ki Allah'ın benim doğruluğuma şahit olması yeter. O benim kendisinin elçisi olduğuma şahitlik ediyor. Ya'lemu. O göklerde ve yerde olanı bilir. Kullarının işlerinden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Ben ona karşı yalan söylemiş olsaydım mutlaka benden intikam alırdı. Vellezîne âmenû. Putlara inanıp Allah'ı inkar edenler var ya, işte onlar tam bir ziyan içindedirler, hüsran içindedirler. Zira imana karşılık küfrü satın almışlardır. Sadakallahu azim. Amenu bil batıli, batıla inandılar. Keferu billahi, Allah'ı inkar ettiler. Cümleler arasında, bu iki kelime arasında tıbak vardır. Tıbak nedir? İki zıt kavramın bir arada zikredilmesidir. İman ve küfür birbirine zıt iki kavram, dolayısıyla tıbak vardır diyoruz. Ülaike humul hasirun. Ziyana uğrayanlar onlardır, başkaları değil. Bu hum zamiri faslımız mealde de ifade ettiğimiz gibi kasır ifade eder.
Kasır yani bir hükmün bir şeye ait olması, mahsus olması anlamını ifade eder. Onlar hüsrana uğrayanların, onlar ta kendileridir, başkası değildir şeklinde bir anlam vermiş olduk. İrab yönüyle baktığımız zaman la tücadil, cedelenin mufaale babından nehi hazırı, cadele, yücadelü, mücadeleten, emre hazır cadil, nehi hazır la tücadil, çoğulu la tücadilu olarak gelmiş. La nehilası ve nunu atarak bu muzari fiili cezmetmiş. Yani nunun hasfiyle meczumdur diyoruz. Vav faildir. Nunun hasfi iraptır. Ehle onun mef'ulü bihidir. B harfi cerri la tücadilüye müteallıktır. Elleti ismi mevsuldür. Hiye ahsenün cümlesi sıla cümlesidir. Sıla cümlesi burada isim cümlesi olmuş. Zira hiye müpteda, ahsenu haberdir. Evet. Nahnu müpteda, müslimun haber. Lehu müslimüneye müteallıktır. Yani onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Mef'ul harfi cerle mecrurundan meydana geldiği için amilinden ismi fail olan, şivi fiil olan, fiil benzeri yani fiil gibi amel edebilen bu ismi failinden, amilinden önce gelmiştir. Makünte'de manefi ması, kâne nakıs fiil, merfu muttasıl zamiri olan T ismi, tetlü cevap haber cümlesidir. Bu cümle kânenin haber olduğu için muhallen mensuptur. Tetlü, telayetlü'den muhatap, müfret muhatap, y'yi t'ye çevirmişiz. Tetlü olmuş. Min gablihi tetlüye müteallık veya min kitabinden halde olabilir. Zarf-ı müstakar halde diyebiliriz. Evet, min kitabin tetlüye müteallık, onun mef'ulü bir gayri sarihi. La tehuttu, hatta yehuttudan sarf olarak yani muzaf bir fiil. Fiil muzari müfret müzekker muhatap kalıbı. Hu onun mef'ulü, bir yeminike yine mef'ulü bir gayri sarihi. Yemin muzaf, kef muzafün ileyh. İzen burada tenvinle yazılmış. Cezimli nun ile de yazılabiliyor bazen. Burada tenvinle yazılmış. İzen normalde fiil muzari'yi nasbeden bir harftir. Fakat peşinde fiil muzari olduğu zaman ve istikbal manası olduğu zaman ve cevap cümlesinin başında geldiği zaman seni ziyarete geleceğim diyen kişiye cevaben izen ükrimeke şeklinde misal vermiştik avamilde, izharda. Dolayısıyla burada nedir? Burada peşinde fiil muzari yoktur. Burada sadece cevap harfidir.
Öyleyse, o takdirde, şayet şeklinde manalar veriyoruz. Yani izen, eğer öyle olsaydı, şayet öyle olsaydı, lertebel mubtilun. Batıla uyanlar şüphelenirlerdi şeklinde mana vermiş olduk. Lam, gizli şart cümlesinin başında gelen levin, cevap cümlesinin başında gelen lamdır. Yani mukadder şart cümlesinin cevap cümlesidir burası, irtabe cümlesi. Bu lam da cevap cümlesinin başında gelen lamdır. Çünkü lev geldiği zaman şart cümlesinin başında cevazen, vücuben değil ama cevazen ne olur? Cevap cümlesinin başında lam gelir. İrtabe, rayp kökünden yani sarf yönüyle ecvef bir fiil. İftale geçmiş, irtabe olmuş. Fiil mazi fetha üzere mebni. El mübtilün onun faili. İptal kökünden geliyor. Yani betalenin iftale geçmiş hali. Ebtale, yubtile, iptal. İsmi fail mübtil, çoğulu mübtilün olarak gelmiş. Vav iraptır. Nun cemi nunudur. Faili tahtında hümdür. Lem yekfi, kefa yekfiden cahti mutlak yani olumsuz mazi kalıbı. Lem nasıl cezmetmiş? Kelimenin sonu illet harfi olduğu için illet harfini atarak cezmetmiş. Yani cezim alameti illet harfinin sukutudur diyoruz, düşmesidir diyoruz. Him onun mef'ulü bihi. Enne ismi nasb haberini raf eden bir harf. Aslında enne na idi. Tahfif için isim olan na hasfedildi. Enzelna onun haber cümlesi mahallen merfu. Yütla cümlesi el kitabeden hal. Bir cümle, fiil ya da isim cümlesi marifeden sonra geldiyse nedir? Onun halidir. Nekradan sonra gelse onun sıfatıdır. Her zaman olduğu gibi. Yütla telayetli meçhulü yutla olarak gelmiş. Tahtında huve naibi fail kitaba gidiyor. O kitap okunuyor. Kime okunuyor? Aleyhim onlara. Aleyhim yütla'nın mef'ulü bih gayri sarihim. Kefanın faili olan Allah'inin başında gelen b zaittir. Yani mütallakı yoktur. Manayı pekiştirmek için gelmiştir. Bu şekilde kefanın failinin başında b'yi zait olarak görüyoruz. Bu şekilde bir kullanımı var. Beyneküm beyni üzerine atfedilmiş. Beyn zarf, mütekellimiyesi muzafün ileyh. Yine burada beyne zarf, küm muzafün ileyh. Şehiden Allah'tan hal olmuş. Fail vezninde sıfatı müşebbehe, şehideden. Fail vezninde sıfatı müşebbehe kalıbı.
Ulaike müpteda, el hasirun haber. Haber eliflamlı olduğu için müpteda ile haber arasına bir zamir gelmiş, hüm zamiri gelmiş. Bu zamire zamiri fasıl diyoruz. Haberin sıfat değil haber olduğunu ayırt etmek için, fasletmek için, ayırt etmek için gelen bir zamir bu. Ve mana olarak da tekit, pekiştirme manası ifade ediyor. Burada müpteda olan aslında ülai'dir. İsmi işaret olan ülai, kef harfi hitaptır. Hasirun hasiradan ismi failin çoğulu hasirun. Vav iraptır. Nun cemi nunudur. Tahtında hüm faildir. Fiil muzari de nedir? Fiil muzari olsaydı, çoğulu olsaydı vav fail olurdu, nun irap olurdu. Ama ismi failde durum değişiyor tabii ki. Sayfamız bu şekilde arkadaşlar. Cüzümüze bu şekilde başlamış olduk. İnşallah tamamını da getirebiliriz en güzel şekilde. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.